Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ders çalışma.
Eğlenceli ders.
Evet, eğlenceli ders. Çünkü ben dersimi yaptım. Yarın da okulum var. Çünkü çok tatil olmuştu. Çok ders yapalım. O yüzden derslerim bittiği için bunu yapıyorum.
Şimdi tekrar yapıyorsun.
Evet.
Hadi başla bakalım.
Bundan çıkayım, dur. Şimdi benim harfler bunlar.
Hı.
Ma geçeceğiz. Ama bunda bir şeyler yapıyoruz. O yüzden ma giriyorum. M öğreneceğimiz için.
Tamam.
Biz harflere göre yapıyoruz.
Hadi seç bakalım.
Hangisini seçeyim?
Hadi seç bir tane.
Tamam, seçeceğim. Ne seçeyim? Bir tane bir şey vardı ama nerede o? Neyse, ben de bunu yapayım mı?
Yap bakalım.
Böyle oyun. Mantar.
Hangisi?
Mantar. Anne, mantarlı var mı?
Evet. Hadi götür bakalım.
Mantar.
Bravo.
Elma. Elma. K, K, kemer. Kemer.
Aferin sana.
Ekmek. Ay, götüremedim.
Bravo.
Görüşürüz arkadaşlar.